Herkese selam, merhabalar. Canlarım benim, İskambil falıma hoş geldiniz. Balık burcuna bakacağım. İçimden inanarak falı açıyorum. Balık burcuna. Kalp kırıklar çok olmuş, kalp kırıklar. Geçmişte. Hanımlardan başlıyorum. Hanımlar. Ee, yani geçmişe arkada kalıyor hani. Daha geçmişe bakmıyoruz. Ama balık burcu, e, balık burcu da çok duygusal. Yani onlar da arada böyle geçmişi konuşurlar tabii ki, unutmazlar. Onlar çok yaralılar böyle. Yaralı. Ee, çok e, hatalar olmuş sizde geçmişte, hatalar çok. Ama yaşanacaksa yani yaşanacak tabii ki. Evet, sizde bir görüşme var. Kiminle görüşmek istiyorsunuz? Niyet ne tuttunuz? Görüşme var. Bir de e, bekarlara söylüyorum ve ayrılmış kişilere söylüyorum. Görüşme var, konuşma var. Yani kiminle yani görüş, konuşmak, görüşmek istiyorsunuz olacak. Ee, eğer tanımıyorsunuz, eğer tanımıyorsunuz, görüşme, konuşma ikisinden biri yani söylüyorum. Ama bir de uzak yoldan konuştuğunuz varsa, uzak yoldan çok güzel bir gelişmeler var. Eğer uzak yolda konuştuğunuz varsa. Şimdi şöyle söylüyorum. Eğer yoksa olacak yani. Eğer yoksa. Ee, şimdi ben e, daha çok sağdan bakıyorum. Çünkü sol geçmiştir. Ama güzel bir gelişmeleriniz var. Kalp kırıklar çok var. Ama vazgeçmiyorsunuz. Gerçek aşkı arıyorsunuz. Vazgeçmiyorsunuz. Eğer yalnızsınız vazgeçmiyorsunuz. Maddi sorununuz e, oldu. Yani maddi sorununuz çok oldu.
Yardım da aldınız. Yani maddi yani olarak. Ama sizde bir maddi gözüküyor çünkü eğer çalışmaya hani çalışkansınız ya da bir şey yapmayı düşünüyorsunuz. <coughs> Hani yatırım, güzel bir e, kazanç gözüküyor. E, ama ayrı, söylemiştim değil mi? Ayrılmış ve he, onu söyledim ben değil mi? Tamam. Şimdi kusura bakmayın şey <coughs> boğazım çok ağrıyor. Konuşamıyorum çok. Ee, şimdi beylere bakıyorum. Beyler. Beylerde de sürpriz gelişmeler var. Bir de hem, e, hem ayrılmış hem dul <clears throat> hem de bekarlara söylüyorum. Ee, bir iş görüşme ya da devlet işi, yani bir görüşmeniz var. Size bir bir erkek yardım edecek. Size bir yardım edecek. Ee, bilmiyorum, bir şey mi kaybettiniz? Para mı kaybettiniz? Yani yatırma yaptığınızda da kaybettiniz. İşte o size yardımcı olacak. Bir de iş çıktı, iş görüşmeniz olacak. Ama size sizi destekleyen, yani yanınızda duran arkadaş olur, akraba olur, bilmiyorum. Yanınızda size hep yardım ediyor yani. Hiç ayrılmıyorsunuz. Sürpriz gelişmeleriniz var. Tatsız şeyler oldu daha önceden. Siz hani önceden derken geçmişte. Ama çok güzel bir sürpriz gelişmeleriniz var sizinle ilgili. Ne niyet tuttunuz İnşallah olacak inşallah. Evet. Hanımlara bakıyorum. Hanımlar çok güzel kartlar çıktı. Yani bir şey böyle niyet tuttunuz. Niyetiniz kabul olacak ama biraz geç olacak. Kart öyle gözüküyor ama biraz geç olacak. Sabredin biraz, sabırla bekleyin. Ne niyetiniz varsa kabul olacak ama biraz geç olacak. Ee, ev çıktı size. Ev çıktı. Bilmiyorum, eğer niyet tuttuysanız ev ya da ailem olsun. Yani geç olacak biraz ama olacak kesin. Ama biraz sabredin. Niyetiniz ne varsa inşallah kabul olur inşallah. E, beylere de bakalım.
Beylerde kalbinde bir hanım var. <laughs> Şimdi kalbinde bir hanım var, bir de bir erkek var. Bunu ben nasıl söyleyeceğim? Ee, bir imkansız bir şey var. Hani öyle, siz öyle düşünüyorsunuz. İmkansız. Yani onunla barışmam imkansız. Hayır, imkansız bir şey yok. Ee, dediğim gibi kart yine dolaştı geldi. Sizi barıştıracak arkadaşınız, yani sizden ayrılmayan, yani her yani ona her şeyi ondan paylaşıyorsunuz, ona söylüyorsunuz, anlatıyorsunuz. O size yardım edecek. Barışma çıktı. Bir güzel bir konuşma olacak. Ee, sakin bir konuşma olacak o hanımla, ama sizi arkadaşınız birleştirecek sizi. Yani görüştürecek. Ama bir güzel bir konuşma olacak. Yani e, ayrılmış şu an olabilirsiniz ama bir birleşme kartı gözüküyor. Birleşme. Para çıktı, yol çıktı. <laughs> Evet. <clears throat> Balık burcu gerçek aşkı arayan çıktı. Bir de <clears throat> aşk çıktı size. Eğer yalnızsınız aşk çıktı. Bir de e, kim yasak ilişki, yani yasak daha demeyeyim ya, evli biriyle, yani evli biriyle yani şey görüştüğünüz varsa evli birinden bir size bir hediye gelecek. Güzel bir sevinçli böyle bir hediye. Ne istediniz? Ne on, o kişiden istediniz? Size bir hediye, sürpriz yapacak. Ama aşk çıktı size. Eğer tanımıyorsunuz kimseye, şu an yalnızsınız. Yani aşk olacak tabii ki. Yani pat diye bir şey duyuyorsunuz. Haber, kağıt, evrak, güzel haber. Aniden böyle pat diye bir şey duyacaksınız. Güzel bir haberiniz var canlarım benim.
Bunu böyle çok cana yanan, çok canı yanan, o sizi engelledi. Siz böyle çok e, onu böyle, siz onu takip ediyorsunuz sosyal medyada. <clears throat> O kişiyi takip ediyorsunuz. Ee, şimdi o kişinin şu an konuştuğu kimse yok. Ama o zaten sizin e, yani yıldızlarınız barışmadı. İlk başta iyi gidiyordu ama yıldızlarınız barışmadı. Yani sizde de şöyle olacak, adım siz atacaksınız ve konuşma olacak ama barışma gibi bir şey yok. Yani <clears throat> konuşabilir sizinle, engeli kaldırabilir, yani sizi engel, hani engellemiş sizi kaldırabilir ama barışmak gözükmüyor burada. Ama onun konuştuğu kimse yok. Yani onun hayatında kimse yok. Size bir şey söyleyeyim mi? İstemeyen kişi sizde. Hiç peşine düşmeyin. İsteyen gelir. Bak gözyaşı çıktı size. Bunu hem hanımlara hem beylere söylüyorum. Gözyaşı bitmiyor. Yani yani böyle çok böyle birisi çok özleyen, hani özledim onu, çok özledim, çok çok onu görmek istiyorum, onu göreceksiniz. Ama uzaktan göreceksiniz. Yani <clears throat> yani kiminle hani bir şu an e, hani acı çekiyorsunuz ya, gözyaşı döktünüz ya, ama biriyle bir konuşmanız olacak. E, bir beyefendi çıktı, o da ayrılmış, nişanı atmış olabilir ya da eşinden ayrılmış. Yani sizinle öyle bir dil dökecek ki sizi hoşunuza gider ve o kişi, yani acı çektirdiği kişi size e, unutturacak o kişiyi, bilmiyorum. Eğer şu an konuştuğunuz varsa hani bence çok iyi biri öyle gözüküyor. Yani kart dürüst biri, iyi niyetli. Eğer e, tanımıyorsunuz çıkacak. Bu da ben şöyle yorum yapacağım. Sosyal medyadan da olabilir, dışarıda, dışarıda da olabilir. Çünkü kart şu an göstermedi.
Evet. Siz ne yaparsanız yapın. Vazgeçmeyen, böyle çok yani güçlü biri. Güçlü olacaksınız. Güçlü. Yani hayata tutunma var. Hmm, bir hayal kırıklar, hani hayal kırıklığı var. Ama e, bambaşka bir yerde, yani bambaşka bir kişi, hiç alakası olmayan, huyu, huyu çok güzel bir karşınıza bir kişi çıkacak. Onu da ben yolda, yolda gözüktü. Yani uzak yoldan da olabilir ya. Yani ya uzak ya da yani yurt dışı olabilir, yurt içi de olabilir. Kart öyle gözüküyor. E, tertemiz bir yolunuz var. Hem de iki. İki yol tertemiz ne demek? Ben o, o yola boşuna gitmedim. O yolda ben mutluyum. Yani burada bir karım var. Yani burada ben çok mutluyum diyeceksiniz. Çok güzel kartlar. E, hastalık çıktı. Böyle çok daha önceden ameliyat geçirmiş kişi var. Ameliyat geçirmiş. Ama e, kötü bir şeysi yok. E, sonucu güzel. E, sevdiğim kart, e, sevinçli kart çıktı. Sevinçleriniz var. E, bir de psikolojik hastalık da kişide var. Böyle hmm, kafaya taka psikolojik yani. E, nedeni ben söyleyeyim. Yani tabii ki moral önemli, çok moral. Yani çok çok size böyle darbe veren kişi hala unutamadınız. Yani aklınıza geliyor. O yüzden biraz böyle kafanız şey karışık. Neden ben bana öyle yaptı? Hani ama inanın gerçekten e, bambaşka bir kişi, bambaşka bir adam, yani bambaşka karşınıza çıkacak. O biraz geç olacak ama olacak. Bir arkadaşlar var, bilmiyorum. Bayanlar var. Ama bunu genel söylüyorum. Hem bayanlara hem e, e, hanımlara ve beylere söylüyorum. E, bayanlar var, bilmiyorum. Küstünüz, onlarla konuşmuyorsunuz. Hmm, ama o kişi biliyor musunuz? Hani tamam belki o haksızdır. Haksız olabilir ama siz hani inat ettiniz, barışmak istemiyorsunuz. Ama o kişi çok çok pişman oldu ve hani sizinle barışmak istiyor. Arkadaş olabilir, akraba da olabilir, bilmiyorum ama çok yakındınız, çok iyiydiniz ama o kişi çok üzülüyor, sizinle barışmak istiyor ama siz izin vermiyorsunuz.
Bir evli kişi çıktı. Evli kişi e, bilmiyorum, bir evli kişi çıktı. Balık burcu. O da balık burcu. Evet. Böyle kenarda durmuş, bekliyor ama evli. O da bilmiyor. Yani ona, <laughs> o da bilmiyor ne yap, yaptığını. Yani şöyle e, ya evli olduğu için mecbur kalmış, bir adım atamıyor ama sizden çok hoşlanıyor. Çok çok o kadar çok sizden hoşlanıyor ki ama evli olduğu için yani sesini çıkarmıyor. Sizden çok hoşlanıyor. Evli kişi. En güzel kartlar geldi. En güzel kartlar. Aşk, aşk, aşk. Göz, bak gözyaşı, gözyaşı gidiyor. Gözyaşı arkanda kalıyor. Bitiyor daha. Üzülmek yok. Yani güzel gelişmeleriniz var. Aşk çıktı. Zafer kartı çıktı. Zafer, ne niyet tuttun? Güzel haberleriniz var. Zafer kartı ve haber kartı yanında olduğu için yani güzel, yani sizinle ilgili güzel bir yani, yani zafere ulaşıyorsunuz. Genel olarak işle olur, aşkla olur. Yani ne niyet tuttuysanız çok güzel bir haberiniz var. Yani sizinle ilgili tabii ki e, kağıt, evrak, haber, yani güzel, aşk, yani her şey var canlarım benim. Bu kadar. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın, sağlıkla kalın, mutlu olun.